Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben TheKoswog. Bugün sizlere skill'lerin, bütün skill'lerin nasıl dizilimini göstereceğim. Örnek bow staff olur, staff dagger olur, longbow dagger olur. Bunların hepsini sizlere şimdi göstereceğim. İlk başta şöyle bow staff PvE ile başlayalım. Bow staff PvE'miz bu şekilde. Bunları zaten ekranda durdurarak yaparsınız. Weapon Mastery'si bu şekilde. Longbow'un staff'ı bu şekilde. Longbow'un bilginiz olsun. Bu PvE'ydi zaten. PvP'si arkadaşlar. Şöyle göstereyim. PvP'si bu şekilde. Longbow ve staff arkadaşlar. Crossbow Dagger'a geçelim. Crossbow Dagger'ın PvP'si bu şekilde. PvP bu. PvE'si bu şekilde. Bu PvE build'i. Weapon Mastery'si bu şekilde. Crossbow Dagger'ın şöyle gösterebilirim. Ondan sonra Great Sword Dagger'a geçelim. Great Sword Dagger'ın PvE'si bu şekilde. Weapon Mastery'si bu şekilde. Videoyu durdurarak zaten siz yaparsınız. Hızlı hızlı geçiyorum video uzun olmasın diye. Great Sword Dagger'ın bu şekilde PvP'si. Great Sword Dagger'ın bir adet daha PvP'si var. Bu şekilde. Weapon Mastery'leri bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet. Longbow Crossbow PvE'si bu şekilde. Weapon Mastery'lerimiz şöyle. Videoyu burada durdurursunuz zaten. Hızlı hızlı geçiyorum. Longbow Dagger'ın PvE'si bu şekilde. Weapon Mastery'leri şöyle. Staff Dagger'ın PvE'si bu şekilde göstereyim. Staff Dagger'ın PvP'si bu şekilde. Şu arkadaki PV, bu PvP. Wand Dagger'ın PvE'si bu şekilde. Weapon Mastery'leri de bu şekilde. Yoruma istediğiniz bir build varsa, örnek diyelim ki Wand Dagger olur. Farklı farklı build'ler olur. Yoruma yazarsanız yardımcı olurum. Daha yeni video gelir. Bu şekilde size göstermek istedim. Eğer hangi build'i nasıl dizeceğinizi bilmiyorsanız bunlar 50 level full build'ler, aklınızda bulunsun. Video izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.